Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sunucudayız ama arkadaşlar ani bir şey gelişti. Bunu güvenlik önlemiyle kaydediyorum. Şimdi bakın, yazışmalarda Killing Coca-Cola, Killing Coca-Cola. Şimdi bak girdi. Arkadaşımlaydım ama o anda kaydı alamadım. Ne yapıyor, nasılsın, AFK kalanman falan filan, öyle şeyler dedim. Ondan sonra onu böyle bir şeyler falan yaptırmaya çalıştım. Ne olduğunu anlayamadım. Arkadaşlar daha sonra şöyle diyor ki burada ben ona ilk önce tavuk attım, yere attı, böyle bir hareketler yaptı. Ondan sonra durdu. Chicken Holmes'un ondan sonra Chicken Holmes kim YT olan mı? Evet, bilmem, belki olabilirim. O zaman sana abone olsunlar söyle. Neyse, video bu kadardı. Bak, Killing Coca-Cola demiş. Killing Coca-Cola demiş bunu. Yani aslında Chicken Holmes. Chicken Holmes'u bilmeyen varsa şöyle diyeyim. Chicken Holmes bir YouTuber. Böyle işte böyle videolar falan çekiyor Minecraft'ta. Ama köpeğimi öldürmüş. Uit. Bu yüzden Chicken Holmes senden şikayetçi oluyorum. Ben zaten onun şeyine yazdım. YouTube kanalının yorumuna yazdım. Kike de yazdım. Görsün artık herhalde. Köpeği öldürmüş bak. Koymak için çok uğraşmıştık. Başka bir şeyi ellemiş mi? Büyük ihtimal şey videosu çekecekti arkadaşlar. Minecraft sunucularında, rastgele Minecraft sunucularında hile yapıyorum, ne kadar sürede banlanırım gibi bir video çekiyordu. Ya da sunucuları bozmak istiyordu. Orada köpeği öldürmesinden belli. Yani arkadaşlar, Chicken Holmes'u bilenler varsa aranızda chickenholmes'u bilenler varsa aranızda lütfen chickenholmes'a bunu iletsin. Chickenholmes, yani senden çok bir şey demiyorum sana yani ama video çekmene kızmıyorum. Yine videona devam edebilirsin. Yine videona devam edebilirsin. Gel sunucuda böyle garip garip antik kuntik şeyler yapabilirsin. Ama zaten sunucuda bende yedek var ama yedek nasıl yapılacağını bilmiyorum. O yüzden yani <laughs> yani gidip yapabilirsin. Videoyu bitirmene gerek yoktu ayrıca. Yani sana kızgın değilim ama bunu bir uyarı olarak yaptım. Videoda yer alabilirim. Yayınlayabilirsin o videoyu short videosu olarak. Söyleyeyim bunu buradan. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.